Evet, şimdi sayfa 259'un cevaplarını konuşalım. Yukarıda şekiller var. Çevre uzunluklarını bulunuz diyor. Şekillerin çevre uzunlukları tüm çevrelerini saran kenarlar uzunluklarının toplamına eşittir. Bunlarla ilgili açıklamayı gerek görmediğim için yapmıyorum. Bütün kenarlarını toplayarak çevreyi buluyorsunuz. Sadece şunu belirtmek istiyorum. Dikdörtgende karşılıklı kenarlarımızın eşit olduğunu unutmayalım. Yine paralel kenarda aynı şekilde, eşkenar dörtgende bütün kenarların eş olduğu anlamına geliyor zaten. Eşkenar üçgen yine aynı şekilde. Sonra 2 numaralı sorumuza bakalım. Bir kenar uzunluğu 24 cm olan eşkenar üçgenin çevre uzunluğu bir karenin çevre uzunluğuna eşittir. Bu karenin bir kenar uzunluğu. Bir kenarı 24 cm olan eşkenar üçgenin çevresini bulmak için 24'ü 3 ile çarpıyorum. 72 cm. Daha sonra bu bir karenin çevre uzunluğuna eşitse 4 kenar olduğu için 72'yi 4'e bölüyorum. 18 cm. 3 numaralı soruya bakalım. Bir eşkenar üçgenin çevre uzunluğu kenar uzunlukları 18 ve 24 cm olan dikdörtgenin çevre uzunluğuna eşittir. Buna göre eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu nedir? O zaman önce dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulabilirim. İki kenarını da biliyorum çünkü. Kısa ve uzun kenarını toplayarak 2 ile çarpabilirim ya da 2 tane kısa 2 tane uzun kenarı toplayabilirim. Topladığımda 84 cm. Bunun bir eşkenar üçgenin çevresine eşit olduğunu bildiğim için 84'ü 3'e bölüyorum. Bir kenarı 28 cm. Bu soruda diyor ki çevre uzunluğu 14 olan ve kenar uzunlukları doğal sayı olan bütün dikdörtgenleri çizin. Şimdi bunu yaparken şunu düşüneceksiniz. Çevre uzunluğunda 14'ü sağlayacak biçimde kısa kenarı 1 santimetreden başlayarak çeşitli üçgenler çizmeye başlayacağız. Şimdi kısa kenarı 1 santimetre olan bir üçgen olduğunda karşıdaki kısa da 1 olacak. 1, 1 daha 2. Çevre 14 olmalıydı. 12 santimetre bir uzunluk kaldı. Bunu da 6 6 paylaştırdım. Kısa kenarını 1'di. Hemen bir büyüttüm. 2 olsun dedim. 2, 2, 4. 10 santimetre kaldı. 5, 5 paylaştırdım. Hemen bir büyüttüm. 3, 3, 3, 6. Ne kaldı geriye? 8, 4, 4 paylaştırdım. Peki başka nasıl yapabilirdik? Çevre uzunluğu 14 ise 14'ü 2'ye bölüyorum. Yani bir kısa ve bir uzun kenarın toplamını bulmaya çalışıyorum. 7. Demek ki toplamı 7 olan sayı ikilileri bana lazım. Bir kısa ve bir uzun kenar. Bunlar kim olabilir? 1 ile 6'nın toplamı olabilir. 2 ile 5'in toplamı olabilir. 3 ile 4'ün toplamı olabilir. Buradan sonrası fark ederseniz geriye dönüyor zaten. İşte 4 artı 3 ki bir anlamı yok yazmamızın. Demek ki 3 farklı dikdörtgen çizilebilir. 5 numaralı sorumuza baktığımızda şu gördüğünüz büyük dikdörtgen 5 eş kareye ayrılmış.
Çevre uzunluğu 180 santimetreymiş bu dikdörtgenin. Bu karelerden bir tanesinin çevre uzunluğunu soruyor. Burada şunu fark etmeniz gerekiyor. Bunu dikine böyle 5 tane kesikle 4 kesikle 5 parçaya ayırdığımda şu kenar hiç oynamadı. Karenin bir kenarını oluşturdu. Demek ki zaten karemin kenar uzunluğunu belirleyen şey burası olmuş. Ve yukarıdaki kenarda, uzun kenarda 5 eşit parçaya ayrıldığında bunun kadar uzunluğa sahip olmuş ki bunlar bir kare olmuş. O halde burası bir birim kadarsa bu kenarda 5 birim kadar olur. Çevre 180'de bütün kenarlarını toplayacak olursam, yani bir birim burası, bir birim burası, 5 birim burası, 5 birim burası, topladım hepsini 12 birim yaptı. 12 birim 180 santimetre eşit. O halde 180'i 12'ye bölüyorum. Bir birim 15 santimetre çıkıyor. Bir birim neresiydi? Kısa kenardı. Demek ki bu karenin bir kenarı. O halde karenin çevre uzunluğu 15 çarpı 4'ten 60 santimetre. 6 numaralı soruda biraz önceki soruya benzer şekilde çevre uzunluğu 18 santimetre olan dikdörtgenleri çizmem isteniyor. Bunu yaparken pratik yöntemimizi hatırlayalım. 18'i ne yapıyoruz? 2'ye bölüyoruz. 9. Bu bir kısa ve bir uzun kenar. Peki bunlar kim olabilir? 1 ile 8'in toplamı olabilir. Peki 2 ile 7'nin toplamı olabilir. 3 ile 6'nın toplamı olabilir. 4 ile 5'in toplamı olabilir. Yani 1, 2, 3, 4 tane dikdörtgen çizmem gerekiyor ki hepsini çizdik. 7 numaralı soruda bir dikdörtgenin çevre uzunluğu 96 cm, kısa kenarı 12. Kısa kenardan 2 tane var elimde. O zaman ne yapalım? 12 ile 2'yi çarpıp kısa kenarların uzunluklarının toplamı 24 olarak bulalım. Toplam çevreden çıkarttığımda bana geriye 2 tane uzun kenarın toplamı kalıyor. Bunlar da birbirine eşit olduğu için 2'ye bölüyorum, 36 santimetre. Şimdi buna benzer sorularda sıklıkla karşımıza çıkar. Çevre uzunluğunu soruyor. Bilinmeyen kenarlar var burada. Fakat bilinmeyen kenarları ben birkaç ilave çizimle tespit edebilirim. Şunu şöyle tamamladığınızda aynı doğrusal yolda burası 4 santim ise bu da ona paralel ve eşit olduğu için 4 santimdir. Burası 8 santim ise bu da ona karşısında tam paralel ve eşit konumda 8 santimdir. Aynı şey aşağıya doğru şunu çiziyorum. Burası 6 santimetre ise burası 6 santimetre, bu 6 ise bu da 6. Ve çevre dediğimiz şeyde tüm şu kenar uzunluklarını topluyorum. 48 santimetre. Aynı şeyi burada uyguluyoruz. Şöyle karşıya doğru çizimi tamamladık. 4 ise 4 çizimi tamamladık. 1 ise 1 çizimi tamamladık. 2 ise 2. Yani şurası ne oldu? 5, 6, 7.
Aynı şekilde aşağıya doğru tamamladım. 4 ise 4, 2 ise 2 ve 3 ise 3. Ve çevre uzunluğunu toplayarak buldum. Şimdi çevre uzunluğu 24 cm olan